E-Cafe devam ediyor. Makroekonomik gelişmeleri bugün İstanbul Kültür Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın'la konuşacağız. Sinan Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Nazlı Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Hocam asgari ücretle başlayalım. Çünkü net asgari ücret yeni yıl itibariyle 28.075 lira oldu. Bu da aslında yıllık %27'lik bir artış demek. Ancak geçen yıl gördük ki 22.104 liralık bir asgari ücret yıl boyunca her ay ortalama %3 oranında reel değer kaybına uğradı. Ve birkaç ay içinde açlık sınırının çok çok altına indi. Siz bu nominal artışı nasıl değerlendiriyorsunuz asgari ücretteki?
Mevcut durumda tabii asgari ücret aslında normal teorik olarak baktığımızda en alttakinin alması gereken, daha doğrusu onun altına inilmemesi gereken ücret ama özellikle emeklilerin yaklaşık %85'i asgari ücretin altında aylık almaya devam ediyor. Diğer taraftan dul yetim aylıkları yine asgari ücretin altında kalıyor. Engelli aylıkları asgari ücretin altında kalıyor. Bunu bir tarafa koyduktan sonra asgari ücretle toplam nüfusun ya da iş gücünün diyelim ne kadarı muhatap diye baktığımızda bordroların %38'i asgari ücretle yapılıyor. Ama Türkiye'de asgari ücretin birkaç bin lira üzerine çıktığımızda çalışanların yaklaşık %70'ini temsil ediyor. Bu yönüyle baktığımızda asgari ücret aslında asgari ücret değil, bir referans ücret Türkiye'de.
Evet.
Hem tutar olarak %70'i kapsıyor. Bunun üzerinde de ücret alanlar açısından asgari ücret artışları bir gösterge niteliğinde. Yani buradaki %27'lik artış demek aslında özel kesimin geneli açısından da yıllık ücret artışı açısından referans oluşturuyor. Nerede belirlendi diye baktığımızda da gerçekleşen enflasyon muhtemelen yıl sonu itibariyle 31,5-32 bandında olacak. Resmi beklenen enflasyon 2026 sonunda piyasada beklenen daha doğrusu 24 civarı. Tam bunun ortası bir yer seçilmiş gözüküyor. %27 gibi bir oran. Fakat mevcutta siz de ifade ettiniz. Şu an 28.075 lira. Türk İş'in açıklamış olduğu açlık sınırı 29.828 lira 4 kişi için, 4 kişilik aile için.
Evet.
Birey olarak da yani bekar bir çalışanın aylık yaşam maliyeti yine Türk İş tarafından hesaplanan tutar 36.305. Dolayısıyla şu anda bile yani Aralık ayında bu asgari ücret açıklandığında hemen bu tutar yatırılsa bile hesaplara hem açlık sınırının hem de bekar tek çalışanın geçim maliyetinin altında. Kaldı ki bu ücret Şubat başında çalışanlar tarafından, asgari ücretle çalışanlar tarafından alınacak ve özellikle Kasım ayı, daha önce de konuştuk sizinle, beklentinin altında enflasyon gerçekleşti. Aralık'ta da muhtemelen öyle olacak ama bu Kasım ve Aralık'ta da biriken enflasyon, diğer taraftan da yeniden değerleme oranının da devreye girmesiyle Ocak ve Şubat'ta oldukça yüksek enflasyon oranları göreceğiz. Onun için bu 28.075 lira ele geçtiğinde satın alma gücü bunun bugünkü değil, çok daha altında bir tutar olacak.
Evet.
Evet.
Evet hocam, Selva Demiralp BBC'ye bir değerlendirmede bulunmuş. Selva Hoca şöyle söylüyor, ampirik çalışmalara atıf yapmış. Demiş ki asgari ücretteki her %10'luk artış enflasyonu yaklaşık 2 puan yukarı çekiyor. Yani bu hesaba göre ise %27'lik bir artışın enflasyonu etkisi yaklaşık 5-6 puan civarında olabileceğini ifade etmiş. Siz bu hesaplamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bugün açısından bakıldığında tabii bir ücret geçişkenliği var enflasyonda ama son 5 yıla bakacak olursak ağırlıklı olarak aslında ücret geçişkenliğinden çok hem kur hem de ham petrol fiyatlarındaki geçişkenliğin daha etkili olduğunu görüyoruz. Bunu sektörlere baktığımızda da, yani bugün 2025 yılını tamamlamak üzereyiz. Yani bu hafta, önümüzdeki hafta tamamlayacağız.
Evet.
Özellikle sanayinin temel sorunu 2025 yılında kapanmalar ve 300 bin sadece tekstil ve hazır giyimde istihdam kaybı var. Bu yönüyle baktığımızda ücretin yükünden ziyade satamamakla ilgili problemler var, enerji maliyetleri var. Onun için hani Selva Hoca'nın söylemiş olduğu yönde çalışmalar olmakla birlikte hani bütün ülkeler için bütün dönemlerde kesinlikle %10'luk ücret artışının bu kadar etkisi var demek doğru değil. Bu ampirik çalışmalar incelenen ülkeyi, incelenen dönemi, yine o dönem içinde bulunan sosyoekonomik duruma göre değişiklikler gösterir. Şu an itibariyle son şunu söyleyeyim, ücretin enflasyon üzerindeki etkisi daha sınırlı.
Hı hı. Peki şimdi sizinle aslında sohbetimizin başında ifade ettiniz. Bugün toplumun neredeyse yarısı hocam asgari ücret civarında gelir elde ediyor. Ancak daha az konuşulan başka bir sorun var. Tecrübeli çalışanlarla aslında yeni başlayanlara baktığımızda bu iki grup arasındaki ücret farkı giderek kapanıyor. Yani bir ücret sıkışması söz konusu. Verimliliği ödüllendirmeyen bir yapı yaratılıyor. Beşeri sermayeyi caydırıyor diyoruz, beyin göçünü hızlandırıyor bu durum. Sizce asgari ücretin bir ödül mekanizmasına dönüşmesi uzun vadede Türkiye'nin verimlilikte büyüme ve kalkınma hedeflerini nasıl etkiliyor? Yani asgari ücret artık bir kalkınma meselesi haline geldi diyebilir miyiz?
Yani işte oradan çıkartmamız lazım. Çok haklısınız.
Evet.
Referans ücret olmaktan çıkması lazım. Bakın tek bir ülke örneği vereyim. Belçika. Belçika'da çalışanların %1'i sadece asgari ücretle çalışıyor. Bizde resmi olarak yani bordro üzerinde %38 ama 1-2 bin lira koyduğumuzda %65'i aşıyor. Dolayısıyla asgari ücretin gerçekten işte temel, niteliksiz, ilk işe giren kişinin geçici olarak belki birkaç aylığına alması gereken ücret olması lazım. Yani asgari ücret tartışmasını bizim geride artık bırakmamız lazım. Refah payını konuşmamız lazım. Madem ki şimdi bir taraftan Türkiye kolay büyüyor diyoruz. Evet, kolay büyüyor. Kişi başına gelirin geldiği seviye konuşuluyor, konuşuyoruz. Böylesi bir tablo içerisinde biz hala asgari ücret konuşacaksak ve çalışanların %65'inden fazlası da asgari ücret dolayımında ücret almaya devam edecekse o zaman bu ne perhis ne lahana turşusu olmuş oluyor bir anlamda.
Evet. Evet.
Yani büyümenin nimetlerinin de tabana yayılması gerekiyor. Bu sosyal adalet açısından da oldukça önemli.
Ve aynı zamanda biliyoruz ki maliyetlerin tamamı da emekten oluşmuyor, değil mi? Yani verimlilik ve rekabet de bu artışları gayet absorbe edebiliyor. O zaman belki şu dengeyi sormak gerekiyor. Yani enflasyonla mücadelede faturayı asgari ücretliye kesmek ne kadar doğru?
Evet, güzel. Yani bu soru da bizi şuraya götürür. Asgari ücret 28.075 lira değil de örneğin 29.000 lira yapılsaydı çalışanın sorunu çözülür müydü? Hayır, çözülmez.
Evet.
Bu problemin çözülebilmesi için bir şekilde reel gelirin artması lazım. Onun için enflasyonla mücadelenin daha kararlı biçimde yürütülmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de mali disiplin uygulanması lazım. Bakın sadece 5 yıl içindeki enflasyonu bu yılı da 32 kabul ederek topladığımızda son 5 yılı söylüyorum Naz Hanım, %240 ediyor. Bunu bir de her yıl o artışların üzerine artış olarak hesaba katarsak yaklaşık %350'lik bir gelir kaybı var aslında son 5 yılda çalışanların.
Hı hı.
İşte hayat pahalılığı diye ifade edilen şey bu. Yani hayat pahalılığı uzay boşluğunda kendiliğinden hareket eden bir şey değil.
Değil.
Birikimli enflasyon eşittir hayat pahalılığı.
Hı hı.
Dolayısıyla asgari ücret, yani 2026 yılının 25 yılın Aralık ayında belirlenen asgari ücretin üzerinde aslında bu 5 yılın yükü de var. Buradan baktığımızda da kesinlikle asgari ücretin çok daha yüksek olması lazım. Ama diğer tarafta da enflasyonla ciddi mücadele yapılması lazım. İşletmeler açısından da sanayi için özellikle birebir ben de çok temasım oluyor.
Hı hı.
Son 3-4 yıldaki temel sorun işçilik maliyetleri falan değil. Enerji maliyetleri, bunun dışında da satamama sorunu, yine baskılanan kurun yaratmış olduğu ihracat sıkıntıları. Yoksa işveren açısından da işçisinin bir şekilde geçinebildiği durum, onun iş yerinde de daha mutlu çalıştığı, daha motive olduğu, verimliliğinde daha yüksek olduğu bir durum, ürettiği malın da satılabildiği durum anlamına geliyor. Çünkü her işletmenin çıktısı diğer işletmede çalışanlar tarafından satın alınıyor. Yani reel gelir genel olarak toplumda düştüğünde realizasyon sorunu, yani işletmelerin ürettiği malı satamama durumuyla karşı karşıya kaldığı durum, tıkanma yaşanıyor. Şu anda da işte biz bir taraftan enflasyon yaşıyoruz, evet, ama diğer taraftan da özellikle sanayide ciddi bir tıkanma sürecinden geçiyoruz. Onun için işte Merkez Bankası enflasyonun bu kadar yüksek olduğu koşulda yine de fırsat buldukça en ufak aralıkta bile faiz düşürmeye çalışıyor.
Çalışıyor. Evet.
Çünkü tıkanıklık var. Evet.
Peki şimdi enflasyona da biraz değinelim mi hocam? 2026'da enflasyonun düşeceği söyleniyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın da bu yönde bir açıklaması oldu. Ancak gerçek ve rakamsal olarak bu nasıl gerçekleşecek? Biz hissedecek miyiz bu düşüşü?
Ya şöyle, eğer her şey aynı kalırsa düşme ihtimali yüksek. Ama hiçbir şey aynı kalmıyor tabii. Hele Türkiye ekonomisinden bahsediyorsak, Türkiye siyaseti ve ekonomisinden hiçbir şey ertesi güne aynı kalmıyor. Şimdi 2026 yılı için risk ne? Bir taraftan Sayın Ekrem İmamoğlu ve yine İBB üzerinde ve çeşitli büyükşehir belediye başkanlarına dönük operasyon ve sonrasındaki mahkeme süreçleri, bu davaların seyri çok ciddi bir risk. Bu bir. Diğer taraftan da özellikle eğer yeniden öne çekilen bir seçim yapılacaksa, yani 2027 yılında Türkiye bir seçim yaşayacaksa, o zaman 2026'nın son çeyreğinden itibaren bu defa ekonomide, tırnak içinde söylüyorum, gaza basılacaktır. Bu da mali genişleme anlamına gelir. Enflasyonla ilgili şu ana kadar genel seçim sonrasından itibaren uygulanan bütün politika setinden vazgeçilebilir. Böyle bir riskle de karşı karşıya olduğumuz bir yıl 2026. Ama bunların hiçbirisi gerçekleşmezse evet, enflasyonda bu düşüş eğiliminin devam etmesini bekleriz.
Evet, gerçekleşmeme ihtimali var mı? Göreceğiz. Peki Sinan Hocam, çok teşekkürler.
Evet, göreceğiz. Ben teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. İstanbul Kültür Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın bizlerle birlikteydi. Kısa bir aramız var. Aranın ardından C-Level programı ekranlarınızda olacak.